Peki şu taş toprak meselesi çok soruluyor. Ee, orada bir Nuh Çimento konuşmanın zamanı geldi herhalde.
Evet. Ee, şöyle aslında bilanço, e, bilanço olarak e, çimentolara baktığımızda e, yani çok da böyle e, olumsuz yorum yapmak çok zor. Yani genel olarak bilançolara, e, çimentolar tarafında. E, burada e, Nuh Çimento şöyle söyleyelim, e, biraz daha karakteristik e, hareketler açısından çok daha böyle enteresan geliyor. Şimdi burada e, belki Akçansa'yı da konuşabiliriz, e, Çimsa'da diyebiliriz, Bursa Çimento'da diyebiliriz. Bilanço performansı açısından e, Bobet'te diyebiliriz, Oyak Çimento'da çok ama e, burada dediğim gibi bu hisse senedinin e, geçmişten gelen bir karakteristiği var.
Hı hı.
Bir e, fiyatlama tarzı var. O yüzden e, bu hisse senedinde şu anda bir taban oluşumunun yaşandığını ben görüyorum. Özellikle de e, üç yüz on iki seviyesi altmış günlük ortalamanın geçtiği seviye. E, buranın burası taban oluş taban olarak kabul edersek buranın altına gelmediği sürece bu e, seviyenin e, yukarı yönlü bir yüksel, yükseliş için bir e, altyapı hazırlığı şeklinde yorumlayabiliriz. E, üç yüz on iki önemli bir destek. Çünkü burası kırıldığı zaman bu konuştuklarımız tamamen e, çöp olur.
Hı hı.
E, hiçbir anlam ifade etmez. E, buraya bakacağız destek olarak. Direnç olarak da üç yüz kırk yedi seviyesi kısa vadede. Burası da e, ayrı bir e, direnç seviyesi. E, mikro bir e, ters omuz baş omuz formasyonu, mikro ama. E, o yüzden üç yüz kırk yediye dikkat çekiyorum. E, çünkü burası kırıldığı zaman otomatikman dört yüzler hedef haline gelebilir. E, son böyle e, hisse senedinin sekizinci aydan beri fiyat hareketlerine baktığımızda, e, fiyatlama tarzına baktığımızda çok ciddi e, trendler kırıldığı zaman hisse senedi çok hızlı tepki verdiğini görüyorum ben.
Hı hı.
E, bu da e, hissenin güçlü olduğunu gösteriyor. Halen dediğim gibi direnç seviyesine takip edeceğiz. Burası kırılırsa e, olumlu e, yorum yapmayı tercih ederim hisse senediyle ilgili.